Kanalımız bir eğitim platformu. Eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşıyoruz. Ayrıca sizlerden gelen soruları da cevaplandırmaya çalışıyoruz. Sokağa çıkma yasağı ile ilgili aklınızda birçok soru var. Bugün bu soruları cevaplandırmaya çalışacağız. Bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Duyurumuz burada yer almaktadır. İçişleri Bakanlığı tarafından duyuru ilan edilmiştir. 65 yaş ile ilgili olan bilgiyi es geçiyorum. Bizleri ilgilendiren kısım 20 yaş altı ile ilgili olan yerdir. 20 yaş altı olan vatandaşlarımız gün içerisinde saat 1 ile 4 saatleri arasında sokağa çıkabilecekler. Yani sizler hafta içi belirtilen yaş aralığındaysanız 1 ile 4 arasında sokağa çıkacaksınız. Haricindeki saatlerde sokağa çıkmanız kısıtlanacak. Sizler 20 yaşındasınız, sokağa çıkabiliyorsunuz, problem yok. 20 yaşın altında olan vatandaşlar bu saat aralığına dikkat etmeleri gerekiyor. Diyelim ki 19 yaşındasınız, bir işte çalışıyorsunuz. Ne yapacaksınız? SGK'dan çalıştığınıza dair belge oluşturacaksınız. Bunu E-Devlet sistemi üzerinden oluşturabilirsiniz. Ya da çalıştığınız yerden çalıştığınızı gösteren bir belge ibraz edeceksiniz. Yetkililer size sorduğu zaman gösterdiğinizde sizler için herhangi bir idari işlem, herhangi bir cezai durum söz konusu olmayacak. Gelelim diğer bir noktaya. Yeni bir karar alıncaya kadar hafta sonları saat 10 ile 8 saatleri dışında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. Üretim, imalat ve tedarik zincirleri bu kısıtlamadan muaftır. Bu doğrultuda ilk uygulama olarak 21 Kasım Cumartesi günü saat 8'den 22 Kasım Pazar günü saat 10'a kadar ve 22 Kasım Pazar günü saat 8'den 23 Kasım Pazartesi saat 5'e kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacaktır. Haricindeki kısıtlamalar Cuma günü başlıyor arkadaşlar. Yani 20 Kasım itibariyle kısıtlamalar başlayacak. Sokağa çıkma yasağı ise cumartesi günü saat 8'den sonra başlayacak ve belirtilen saatler içerisinde devam edecek. Bundan sonraki süreçte hafta sonlarında uygulama yeni bir karar alıncaya kadar belirttiğimiz şekilde devam edecek. Umarım sizler için açıklayıcı bir video olmuştur. Hala aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Kanalımız eğitim platformu, eğitim alanındaki duyuruları anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu tür duyuruları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri aktifleştirebilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.